Gayretliler Platformu'nun bu yayınında sakin, yakın, başka kitaplarının yazarı Slow Public İstanbul markası çatısı altında birçok yerel işletmeci kadını bir araya toplayan ve onlara olanak sağlayan yazar Ege Soley'i konuk ediyoruz. Ege Soley, Gayretliler Platformu'na hoş geldin.
Hoş buldum.
Siyaset okuduktan sonra birbirinden bağımsız üç farklı oluşumla karşımızdasın. Slow Public, Mugamak ve Ege Soley Flowers. Çok naif gözüken ama özgürlük, özgünlük ve bir o kadar gayret gerektiren alanlar. İlk sorum şudur. Hard power bir alandan soft power bir alana geçişin sancılı oldu mu?
Galiba olmadı. Şimdi böyle sorunca bir düşündüm bir hızlıca ama galiba olmadı. Çünkü aslında üniversitede siyaset okumak bir yandan hiç aklımda olmayan bir şeydi. Fakat bir yandan da yazmayı ve okumayı çok sevdiğim için aslında üniversiteye hazırlanırken o zaman çoğumuzun düştüğü bu hani ben ne okuyacağım, ne yapacağım, hayatta ne olacağım sorunsalı içinde ben çok iyi bildiğim bir şey. Kütüphaneye gidip çok yazı yazıp çok okumak istediğimin bilincindeydim. Dolayısıyla bunu da hangi bölümde en çok yapabilirim diye düşünüp birkaç bölümü eledikten sonra Avrupa politikası özelinde siyaset okumaya karar verdim. İngiltere'de okudum. Aynı zamanda da İtalyanca ve İspanyolca okudum. Çift ana dal yaptım. Tabii böyle kulağa da ağır ve nasıl diyeyim çok çalışılmış ve devamında da hakkının verilmesi gereken gibi duran bir bölüm okuduktan sonra ben de çok uzun zaman hani ben siyaset okudum şimdi burada çiçek kesiyorum gibi kendimle çok dalga geçtiğim oldu. Fakat o geçiş insanın biraz bence büyümesi gibi de oluyor. Çünkü on sekiz hatta on yedili yaşlarda verilen bir karar hayatınızın tamamına etki etmesi çoğunlukta mümkün olmuyor belki de. Hani bazı mesleklerde aynı meslekle devam ediyoruz ama okuduğumuz meslekte daha doğrusu. Çoğunda da dediğin gibi hard power'dan soft power'a veya siyasetten çiçekçiliğe geçiliyor. Ve bu beni ne çok yordu diyeyim ne de hani çok kavram karmaşasına sebep oldu. Bir şekilde istediğim yoldan devam ettim.
Bir röportajında hedefim yok demiştin. Hedefsiz gayret olur mu?
Hedefim yok, evet. Yani bunu söylediğimiz, söylediğimde daha doğrusu biraz beni tanıyanlar ya da hani yaptığım işleri bilenler bunu çok altı boş geliyor bir yandan bunu söylediğim zaman kulağa. Fakat gerçekten ben büyük hedefler, büyük planlar, işte üç yıl sonrasına, beş yıl sonrasına, hatta bir ay sonrasına planlar yapabilen insan hiç olmadım. Hep biraz böyle hayatın akışına kapılmak olmasa da hayatın akışını izleyip orada nasıl yön verebilirim kendime aslında biraz öğrenmeye çalıştım yıllar içinde. Dediğin gibi hani siyaset okuduktan sonra çiçekçilik yapmak, sonra Slow Public'i kurmak, aynı anda, aynı anda olmasa da aynı dönem içinde üç kitap yazmak vesaire hep hayatım beni götürdüğü sularla birlikte ortaya çıkan şeylerdi. Evet, hedefim yok ama gayretli bir insanım dediğin gibi. Hatta bu son kitabımda anlattığım başka da aslında çok bu gayretliler adı altında çok uyabilecek bir, bir kitap ve bir içeriğe sahip diyeyim. E, çünkü o da benim Paris'e gidip aslında çiçekçiliği öğrenmem. dört yıl orada, sonrasında da iki bin on birden bu seneye kadar on yıl boyunca da burada çiçekçilik yapmama sebep olan bir yolu anlatıyor. E, dolayısıyla evet, hedefsizim, hala öyleyim. Hayat ne getirir bilmiyoruz. Biraz hayatın getirdiklerine göre yaşamak gerektiğini düşünüyorum. Ama gayretim, yapmak istiyorsam eğer gerçekten bir şeyleri başarmak demeyeyim. Başarı kelimesinden de çok hoşlanmıyorum ama bir şeylere ulaşmak ya da kendimi tatmin etmek istiyorsam gayretliyim. Dolayısıyla kendime bakarak söyleyebilirim ki hedefiniz olmasa da gayretiniz olabilir tabii ki. <laughs>
Ben gayreti değer üretmenin sürdürülebilir bir hali olarak tanımlıyorum. Ancak gayret her zihinde farklı yankı buluyor. Sence gayret nedir ve ne tür çağrışımların karşılığıdır?
Gayret herkeste başka. Nasıl ki başarı kavramı da herkeste başka. Ben bunu daha önce kitaplarımda da, yani kitaplarımda da deyince de böyle çok şey oluyor ama hani özellikle Sakin'de mesela çok bunu üzerine düşünüp yazmıştım. Hani başarı gerçekten nedir? Yani biz ne zaman başarılı oluyoruz ya da hangimiz başarılı, hangimiz başarısız? Bu kime göre, neye göre, bunun kıstası ne? Bunlar çok sübjektif konular aslında. Dolayısıyla ben bunu daha çok başarı için düşünüyorduysam da bunca yıl, dediğin gibi gayret için de aynı şey geçerli. Bence bir zorlama var işin içinde, hayatta daha doğrusu. Bir şeyler yapmaya zorlanmak, mecburen yapmak, para kazanmak için yapmak, insanlar öyle istiyor diye yapmak, dışarıya daha iyi görünüyor diye yapmak, el alem ya da ailem ya da eşim dostum ne derin altını doldurmak için yapmak. Bir bunlar var bir yandan ki bunların özellikle mesela maddi kısımlarını tabii ki es geçmiyorum. Tabii ki hepimiz para kazanmak için çalışıyoruz bir noktada ama bir yandan da gayret dediğimiz şey bunların aksi yönünde bir açıdan çok daha naif, çok daha içten gelen ve aslında çok daha isteyerek atılan adımlar gibi geliyor bana. Dolayısıyla belki de hani ben kendi yaptıklarımın içinde baktığım zaman zorlanarak ya da insanlar ne der acaba diye yaptıklarımın az olması ve hani kendi gayretimle bir şeyler yapıyor olmanın tatminini karşılaştırdığımda bu açıdan başarılıyım da diyebilirim. Hani ben kendimi başarılı bir insan olarak adlediyor muyum? Bu açıdan evet, çünkü en azından istediğim şeyleri yaptım. Kendi gayretimle ilerledim. Yapabildiğim kadarını yaptım. Yani bu gayret konusunda biraz belki onu da söylemek gerekiyor. Hepimizin yapabileceği kadar var. Belki çok fazla ama hepimizin bir kotası var. Bir yapabilirliği var bazı açılardan. Dolayısıyla herkes yüz metreyi on saniyede koşuyor diye ben de kendimi on saniyede koşmak zorunda hiçbir zaman hissetmedim. Hissediyor ya da hissetmek zorunda olmaktan da çok korktum hep. Çünkü ben belki de on üç saniyede koşabiliyorum o yüz metreyi ve bu da benim. Benim gayretim on üç saniyeye yetiyorsa o da benim gayretim. O yüzden kendi gayretimize de saygı duymak ve onun orada olduğunu bilmek bile aslında bir nevi başarı bence. Bunu unutmamak lazım.
Ege, birçok disiplinden beslenen meraklı bir yapın var. Bu durum bizler gibi insanları dışarıdan biraz maymun iştahlı gibi gösteriyor. Bunun sıkıntısını yaşadın mı?
Yaşamadım galiba. Yani maymun iştahlı mıyım? Belki çok geniş bir döneme yayarsak evet. Ama yani üniversite eğitimimi bir kenara bırakırsak ben Paris'e gittim. Ne için gittiğimi bilmeden gittim. Sonrasında orada bu çiçekçilik işine heves ettim. Tamamen heves. Sonrasında da gayret ederek gerçekten bu işi öğrenmeye karar verdim. Ve iki bin yedide başlayan o işi ben iki bin yirmi bir yılına kadar, bu senenin başına kadar devam ettirdim. Bu sırada Slow Public'i kurdum. İşte bu kadın tasarımcıların ürünlerini sattığımız mağaza. iki bin on beşte kurdum. Aynı anda Slow Public hala devam ediyor. altı yıl oldu o da. E, kitap yazmak desen zaten ben hepsi bir kenara kendim bildim bileli bir şeyler yazıyorum. Beni tanıyan herkes bilir bunu. O neredeyse otuz beş yıla yayılan bir sevgi, yazmak özellikle. iki bin on dokuzda ilk kitabım Sakin çıktı. iki bin yirmide Yakın çıktı. İki hafta önce de Başka çıktı. Dolayısıyla bunlar da aslında üç yıla sıkışmış gibi görünse de yazmak da bir yandan benim otuz sekiz yaşındayım herhalde rahat rahat otuz yıldır hayatımda olan bir şey. Aslında bir sürü iş yapıyor gibi görünüyorum ama maymun iştahlılık değil. Çünkü devam ettiriyorum. Çabuk sıkılmıyorum. Bir yere varıyorum. İyi kötü. İstediğim bir noktaya. Hani ama yine de varıyorum. Meraklıyım. Merakım çok. Nasıl diyeyim? Yani belki atıyorum bundan üç yıl sonra da ben acaba birazcık da heykel mi yontmaya çalışsam? Hiç aklımda bir şey yok ama at, attım şu an yani tamamen. Bilmiyorum. Belki de öyle bir şeye girişeceğim ama onda da kendimi tatmin edecek kadar ve hani tamam bunun için yeteri kadar gayret gösterdim diyecek kadar bir noktaya varmaya çabalıyorum en azından.
Ege'nin nasıl bir çalışma sistemi var? Günlük rutinleri neler?
Ege'nin hiç doğru düzgün bir çalışma sistemi yok. <laughs> E, gerçekten yok. Bunu da mesela geçen gün konuştuk arkadaşlarımla. Ben aslında hani işte onu yapıyorum, bunu yapıyorum, kitap yazıyorum falan diye böyle konuşuyoruz ya da hani konuşuluyor ama gerçekten çalışmayı hiç sevmeyen bir insanım. Yani çalışmayı sevmiyorum. Ben üretmek, yaratmak bunlar çok güzel. Hani bunların hepsi de aslında bir yaratıcılık barındıran işler zaten yaptığım. Ama çalışmaktan beslenen bir insan ben değilim. Ben çok rahat duran, boş durabilen, çok boş oturan, gerçekten hani bunları söyleyince çok tuhaf geliyor ama yani işte Sakin'de de hep onu söyledim. Yani çok koşuyoruz, biraz durmamız lazım. Çünkü koş koş nereye kadar? Hep koşacak yol var yani. Hayat bitene kadar var. Dolayısıyla aslında ben çok çalışan ve böyle çalışma sistemleri olan bir insan hiç değilim. Ama bir şekilde günümü iyi organize edip hani günlük planlarımı ya da hani saatlik organizasyonlarımı mantıklı yapabiliyorum ki demek ki hani bir sürü şey sığdırıyorum bir günün içine. Rutin açısından da benim annem babam da öyledir. Çok erken kalkarım. Hani ben uyku çok severim ama erken yatar erken kalkarım. O yüzden hani güne erken başlarım. Onun dışında sabah böyle evde rahat vakit geçirmeyi severim. Haldır huldur koştur koştur hareketi zaten sevmem. Yani hayatımın içinde de sevmem. Ondan sonra da işte son iki bin on beş bile değil, iki bin on birden beri bu dükkana geliyorum. Başta çiçekçilik, sonra Slow Public için. Zaten geldiğim bir dükkanım var ama burada da işte hem çiçekçilik yaptığım, hem aynı zamanda Slow Public idare ettiğim, hem bir yandan kitapları yazıp bitirdiğim dönemlerde tabii günlük rutinlerim de alışkanlıklarım da değişiyor. Bazı gün tamamen oturup kapanıp yazıyorum. Bazı gün hiçbir şey yazmıyorum. Sadece burada esnaflık yapıyorum diyeyim. Dolayısıyla günlerim yaptığım işin ağırlığı ya da canımın ne istediğine göre biraz değişiyor. Ama şunu biliyorum, planlıyım, programlıyım. İşim varsa disiplinliyim. Hani öyle konularda iş varsa yapılır.
İşten kaçmam, tembellik etmem ama işin dışında kalan zamanlarda da yine iş konuşurum. Ne altıdan yediden sonra arayan tanımadığım numaraları açarım. Hani böyle şeylerde çok netimdir. Dolayısıyla kendime zaman ayırmayı da çok iyi bilirim.
Güzel.
<laughs>
Ege, seni başarıya taşıyan iç ve dış etmenler, şans ve şanssızlıklar neler oldu?
İçsel olarak alıyorum bu sorunu. Bu bahsettiğim şeyler aslında biraz kendime güven, güvendiğim zamanlar, güvenmediğim zamanlara oranla daha çok diyeyim hayatta.
Hı hı.
Tabii çok kırıldığım, düştüğüm, yapamayacağımı düşündüğüm, çok pes ettiğim, kendimi bir sürü insandan çok daha düşük gördüğüm zamanlar oldu. Hep yani şimdi de olabilir, yarın da olabilir. Bu insanlık hali. Ama eninde sonunda hani düştükçe hep kalkmayı bildim. Bu da hem belki ailemden gördüğüm ve yapabileceğimi bana öğrettikleri için yıllar boyunca ailemden aldığım bir ders bir yandan. Onların bana güveni, hani sen ne yapsan olur desteğini hep arkalı, arkamda hissetmem. Bence bunun yani ailesel açıdan çok önemli bir şey. Çünkü çocuklara da hani böyle o yarış atı gibi büyütülen çocuklara da baktığımız zaman hep böyle bir proje çocukların adına karar veren aileler vesaireleri gördüğümüz zaman biraz aslında çocuklar ne yapmak istediklerini de anlamadan anne babanın istediklerini ya da çevrenin istediklerini yapmaya başlayınca zaten öyle bir ömür geçiyor sonunda. Ben bunu yaşamadığım için ve hep bana arkamda destek olunduğu için bu açıdan çok şanslıyım. Ben de bunun altını doldurdum diye düşünüyorum. Kendime benzeyen bir insan oldum diye düşünüyorum. İstediklerimi yaptım. Dolayısıyla istediklerimi yaptıysam zaten benim için başarılı bir hayat oluyor. Onun dışında da şans faktörü ne kadar önemli hayatımızda bilmiyorum. Yani sen ne kadar biliyorsan ben de o kadar biliyorum açıkçası ama genel olarak şanslıyım olduğumu da hissediyorum bir yandan. Hani bu bir faktör mü, bu bir hayatıma etki ediyor mu bilmiyorum ama hep dört ayak üstüne düşmesem de genel olarak hayatıma baktığım zaman çok şükür şanslı olduğumu da şundan söyleyebilirim. Hep iyi insanlar çıktı karşıma veya nasıl diyeyim bir şeyler paylaşabileceğim, bir şeyler öğrenebileceğim, bir şeyler anlatıp onlardan geri kazanımlar yapabileceğim insanlar çıktı karşıma. Bu Paris'teki çiçekçilik hayatımda da Slow Public'te dükkana gelen misafirle de alakalı. Her açıdan söylüyorum. O açıdan da şanslı olduğumu düşünüyorum, evet.
İşin içinden çıkamadığın büyük kriz anların oldu mu?
Çok oldu. Yani hala oluyor.
Bir tane örnek verebilir misin?
Of, bilmiyorum var mı? Yani <laughs> aklıma ne gelecek? Ee, yani işte bu başka da anlattığım aslında benim Paris'e gidiş hikayem gerçekten böyle bir sıfır noktası benim hayatımda, bir kırılma noktası. Ee, dediğin gibi işte İngiltere'de üniversite eğitimi alıyorum. İyi de bir üniversite, iyi de bir eğitim. Hani bunun altını doldurmam gerektiğini düşünüyorum. Henüz çok gencim. Ee, ne yapacağımı bilmiyorum ve ben işte kitapta zaten öyle başlıyor. Ben anneme dedim ki bana üç ay verin, ben gitmek istiyorum. Ama daha yeni gelmişim zaten. Hani bu da böyle kulağa şımarıklık gibi geliyor ve o dönemki o kırılma anını kriz gibi betimlemem bir yandan ama bir yandan da baktığın zaman çok içsel ve kişisel bir kriz aslında. Çünkü ne yapacağını bilmemek. Üniversiteden çıktın ve ne yapacağını bilmiyorsun. Çok şükür ki annem tamam dedi, üç ay dediler bana gerçekten ve ben üç aylığına Paris'e gittim. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim olmadan. E, Fransızca da bilmiyorum bu sırada. Hani o da bir başka bir deli cesareti demeyeyim ama başka bir saçma bir güven yani. Ama o kriz döneminden bir şekilde kendimi dinlemeyi anladım. Yani ben ne istiyorum? Ben geldim buradayım, evet. Ben ne istiyorum? Ben niye buraya geldim? Böyle kendime günlerce, gecelerce boş bulduğum her anda kendime sorular sorarak sorarak sonunda gerçekten ben kendime sıfırdan bir hayat yaratmak istediğimi fark ettiğimi anladım ama neyle yaratacağımı da bilmiyordum. Kriz anları hep var. Yani insan olmak böyle bir şey zaten. Benim hayatımın hem kriz anı hem dönüş noktası hem böyle bir virajı kesinlikle gerçekten burada yap- yapamayıp, olduramayıp ve bir gitme isteğim. Ama küçük, daha küçük krizler desen hani burada bir sürü ben sana bulurum yani, <laughs> ne olacak?
<laughs> Gayret edenlerin başarıya giden yolda ilham alabilmesi ve engel diye gördükleri zorlukları kolaylaştırmak adına senin bakış açından yararlanmalarını istiyorum. Başlarda başarısız olursam, eleştirilirsem korkusuyla nasıl başa çıktın?
Galiba, çok zor bir soru gördüm. <laughs> Galiba ilerledikçe, yani şöyle diyeyim, her zaman daha iyisi olabiliriz tabii ki. Benden daha iyi çiçekçi de vardı, hala var, hep var. Benden daha iyi yazar da var, var yani hep hep bir üstü var. Ama bütün bu süreç boyunca ben kendi ilerlememi gördükçe, tabii ki ilerlediğim zamanlarda da kendime bakıp ben ne yapıyorum dediğim çok oldu. Ya da hani tamam burada oyalanıyorum, iki çiçek kesiyorum, aa Paris'te çiçekçiyim çok güzel ama İstanbul'da kim takar seni Egeciğim dediğim kendime çok oldu. Yani tamam çiçekçiye girdim, o zaman ben artık İstanbul'un en iyi çiçekçisi olacağım hiç demedim zaten kendime o zaman. Olmadım da zaten, öyle bir şeyim de yok ama bunu, bu sesleri kendime söyledikçe ya da dışarıdan bunları bunların bana söylenebileceğini düşündükçe olsun ben işime bakayım, önüme bakayım yani bakalım ne olacak, hayat ne getirecek bakalım diye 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 biraz kendimi de telkin ederek galiba çalıştım, devam ettim, çalışmaya devam ettim. Orada dört yılımı geçirdim. Ondan sonra buraya geldim ve bir şey oldum. Yani Ege Soley, işte kendi çiçekçisi var. Çok iyi de işler yaptım. O zamandan sonra, benden sonra, hani bunu da övünerek değil ama sevinçle söylüyorum. Benden sonra çok böyle çiçekçiler arttı İstanbul'da iki bin on bir yılından sonra diyeyim. Hani biraz ön ayak oldum gibi belki hevesli olanlara. Bundan da çok mutluluk duyuyorum bir yandan. Ama dışarıdan gelen sesler işte dışarıdan gelen. Yani önemli olan biraz içeriden gelen sesler. O içeriden gelen seslerle biz kendimizi self sabotaj edip kendimizi sabote ediyor olmamız evet anlaşılabilir bir durum ama ona kapılmamak lazım. Ne kadar kendimizi sabote ediyorsak bir o kadar da tamam ben çalışayım yoluma bakayım sonrasına bakarız da diyor olmak lazım. Yani kendini boş gaza getirmek de saçma. Hayır ben dünyanın en iyisi olacağım, yapacağım. En azından o sabote eden sesi susturmak için çalışmaya devam etmek bence yeterli. Çünkü sonra hayat devam ediyor. Biraz da işte o şans, öyle bir laf var ya hani seni çalışırken bulması gerekiyor diye. O zaman biz evet çalışalım, şans da bizi bulsun. Yoksa dışarıdan gelen sesler ne olacak? Dışarıdan gelen sesler. <laughs>
Kulak tıkamayı bilmek gerekiyor. Doğru.
Tabii.
Sakin kalmayı başarmak öze dönmek midir?
Çok zor. <laughs> Evet, mutlaka. Yani tabii her sakin kaldığımızda öze dönüyoruz diye bir şey söyleyemem ama evet, çünkü çok dışarı yaşıyoruz, çok koşturuyoruz. Hep başkalarıyla temastayız, başkalarıyla konuşuyoruz. Başkaları için çok fazla şey yapıyoruz. Hani kendimiz için yaptıklarımız ya da kendimizle konuşmamız ya da kendimizle kalmamız, bunlar oranla hep bu günlük şehir hayatında ya da iş hayatında hep daha aşağıda. İşte benim biraz önce dediğim gibi yani ben çalışmayı falan böyle çok sevmeyip durabilen de bir insan olduğum için o durmalar ve sakin kalmalar ve kendine vakit ayırmalar, kendinle konuşmalar, düşünmek, yazmak, hani ben ne istiyorum, aklımdan ne geçiyor, ben bu aralar nasıl hissediyorum diye kendini yoklamak. Yoksa biz bunu sevdiklerimize çok yapıyoruz ya da annemiz bize çok yapıyor. Ege iyi misin? Hani bir şeye ihtiyacın var mı? Ben kendime Ege iyi misin, bir şeye ihtiyacın var mı? Kaç kere dedim acaba hayatta diye düşündüğümüz zaman evet aslında sakin kaldıkça ve kendine dönebildikçe, kendine dönmek de aslında çok nasıl diyeyim spiritüel bir yöntem olmasına gerek yok yani. Biraz hani ben bu aralar nasılım, ne hissediyorum, İşte işimde iyi miyim, ilişkimde iyi miyim, neye ihtiyacım var, neyin eksikliğini duyuyorum, bu eksiklikleri nereden tamamlayabilirim? Bunları yokladıkça dediğin gibi aslında bir öze dönüş oluyor tabii ki.
Azaltmak çoğalmak mıdır?
Less is more. <laughs> Azaltmak, çoğalmak, yani bazı şeyleri azaltmak evet, bazı şeyleri çoğaltmak tabii ki. Ama bu da yani işte o less is more'dan çıkıp hani hepimizin diline pelesenk olmuş bir, bir cümle olduğu için de altını doğru doldurmak gerekiyor. Her azaltmak tabii ki çoğaltmak değil. Ama kitaplardan yola çıkarak bunu sorduğunu düşünerek aslında benim hani bakış açımla diyeyim, çok insanla temas edip hep dışarıya doğru yaşayıpların yanı sıra çok büyük bir tüketimin de içindeyiz bir yandan. E, maddi olarak yani hani aklımızdaki düşünceleri azaltmak bir yana gerçekten çok büyük bir tüketimin içindeyiz. Hele ki şu an artık bu Instagram'lar vesaireler bizi sürekli bir şeyler almaya yöneltirken evet ben biraz azalmamız gerektiğini düşünüyorum. O azalmaların yani maddi elle tutulabilen şeylerin azalmasının başka bir sürü şeyi çoğaltacağını da düşünüyorum bir yandan. Bir yandan da yine aynı şeye dönüyorum aslında. Hani hayatımızdaki insanlardan tut, konuştuğumuz kelimeleri ya da kendimize verdiğimiz vakte kadar bazı şeylerin gerçekten azalıp bazı şeylerin daha fazla çoğaltılması gerektiğini de düşünüyorum. Evet.
Gayretli ve istekli olan kişilere destek sağlamak için sen neler yaparsın?
Yani o açıkçası o kişinin hayattaki amacı, isteği, emeli ya da benim yapabileceğimin ne olduğuyla çok değişecek bir konu. Bu sadece iş hayatıyla da alakalı olmak zorunda değil bence. Ee, şimdi Slow Public'te aslında sadece kadın ve Türkiye'li üreticilerin, zanaatkarların, tasarımcıların ürünlerini satıyoruz iki bin on beşten beri. Burası aslında benim o açıdan mağazası olmayan iyi markalara nasıl diyeyim bir amacı vardı yola çıktığımızda. Bu amacına da devam ettiriyoruz. Hani ben biraz daha gayreti olup çalışmakta olan ve benim de bir destek sağlayabileceğim, bir elim, elimi taşın altına koyabileceğim alan olarak bunu seçtim o zaman kendime. Hala da buna devam ediyorum. Ama diğer yandan hani yazmak dersen işte mesela böyle ufak yazı kursları yapıyoruz. Yani o yazı kurslarında da hep söylüyorum hani bu kursta olan olsun. Bir şey yazıyorsunuzdur, yarım kalmıştır, tamamlayamıyorsunuzdur. Bu bir makale olur, bu bir roman olur. Hani benim her zaman e-mailim açık. İsteyen bana göndersin. Fikrimi veririm. En azından bir fikir, bir göze ihtiyaç oluyorsa diye. Bildiğim ya da yapmayı sevdiğim işler konusunda benim her zaman kapım açık. Elimden geldiğince, vaktim yettiğince ya da yapabildiğim kadarıyla. Ama onun dışında tabii ki kişisel hayatımda da hani bunlardan çok bağımsız olarak mesela benim hayvanlara, sokak hayvanlarına yumuşak karnım var. Hani onlara çok destek olmaya çalışıyorum. Böyle bazen maddi oluyor, bazen manevi oluyor. Fark etmez ama sokak hayvanlarına yardımcı olmaya çalışan insanlara da ben yardımcı olmaya çalışıyorum. O da benim daha kişisel desteğim. Bunun yanı sıra benim YouTube kanalımda, yani Mugamag'ın YouTube kanalında Mugamag yazarsanız zaten çıkar. Orada da mesela biraz bilgi paylaşımı olsun diye. Çünkü bana çok Instagram'dan da gelen sorulara da aslında toplu ve derli toplu düzgün bir cevap olsun diye mesela bir on videoluk bir yazı yazma serüveni videosu çektik. Orada da hani nerede yazabilirsinizden yazmakla ilgili kitaplara kadar ya da egzersizlerden işte ilham var mıdır yok mudur sorusuna kadar çok farklı noktaya değinen ama böyle hap kısacık videolar çektik mesela. Onun dışında İngiltere'de okurken bir sene Erasmus'la İtalya'ya gittim. Bologna'da, orada da sanat tarihi ve sinema tarihi okudum. O zamandan kalan sevgimle mesela böyle birkaç tane işte film, en sevdiğim filmler, işte Avrupa filmleri vesaireler. Hani ben böyle paylaşmayı çok sevdiğim için böyle şeyleri, bir de bana sorulduğu için biraz da bu gibi videolar da var. Mugamag'ın YouTube kanalında bunları da izleyiciler görebilirler. Aslında bir yandan da Mugamag da vardı. Mugamag'ı ben orayı da bir kadın platformu olarak kurmuştum. Tam pandemi başlamadan önce. Ve hatta burada böyle buluşmalar yapılacak. Aslında Türkiye çapında yapılacak işleri olan bir platformdu. Birlikte olma ve toplu buluşmalara dayanan bir iş olduğu için tabii pandemi dolayısıyla bir senedir askıda o plan projede. Ama yavaş yavaş o da geri dönecek. Onun da zaten işte Instagram account'u da var, YouTube'u da var. Oradan takip edebilirler zaten.
O zaman bunun müjdesini vermiş bulunuyoruz.
Evet, inşallah benim.
Normale döndüğümüz anda Mugamag'da birleşiyoruz.
Evet. Evet, umarım, umarım.
Herkesin adına yöneltiyorum bu soruyu sana. Seni başarıya taşıyan patikada benim de yürüyebilmem için ne yapmam gerek?
Yani şimdi bir yandan şöyle demek geliyor içimden. Şimdi herkesin yolu kendine. Herkesin tırnak içinde başarıyla veya başarı kelimesini de atalım, severek, isteyerek, gayret göstererek, bazen düşüp bazen kalkarak ama e, tatmin olarak yürüyeceği bir yolu olduğunu düşünüyorum ben mutlaka hayatında. Önemli olan bunu bulabilmek. Ben de hani farklı açılardan bulabildiğim için şanslı hissediyorum kendimi. Benim yolum ya da başkasının yolu ama herkes başarıyla ve sevgiyle bir yolda yürüyebilir mutlaka. Bunun için biraz gözü kulağı açmak gerekiyor. Şu açıdan söylüyorum. Yine biraz önce söylediğime döneceğim. Biraz insanın kendine Dönüp ben ne istiyorum bu hayatta, ne, ne yaparsam burada olmamın, varlığımın gücünü hissedeceğim. Biraz o soruyu kendine sorup, çünkü sorunca bulunuyor bu gerçekten. E hemen bulunmuyor çünkü insan korkuyor bunun cevabını bazen duymaya. O yüzden uzatıyor ama bunun cevabı var. Bu cevabı bir, bir, bir kere duyduktan sonra insan içinde onun için bir şekilde gayret göstermeye başlıyor, çalışmaya başlıyor. E, yöntem, yol, yordam aramaya başlıyor. Ben bunu diyelim ki çiçekçi olmak istiyorsunuz. Yani siz bunu kendinize, evet ben çiçeklerle çalışmak istiyorum, ben yazar olmak istiyorum. Bunu bir kere kendinize söyledikten sonra zaten hayat bir şekilde size yolunuza birkaç bir şey koyuyor. Yani o patikanın nereden geçeceğini göstermek için birkaç çakıl taşı koyuyor zaten. Onları takip ederek bir yandan da evet çalışarak, kendine destek arayarak, farkındalığını yüksek tutmaya çalışarak, ben ne istiyorumu hep kendine yol boyunca sorarak, bence hiç yapılmayacak bir şey değil. Uzaktan görüldüğü kadar basit de değil ama uzaktan görüldüğü kadar zor da değil.
İddiasızlığın içinde bir iddian var. Ben başkayı da biraz konuşmak istiyorum.
Başka nasıl doğdu? İşte biz zaten bunu bir üçleme yapmak istiyorduk başından beri. Sakini ve yakını da yazdıktan sonra editörüm Handan'a da söyledim başka bir şey yazmak istiyorum diye. Dedim böyle böyle hani Paris'i hem unutmayayım hem e, paylaşayım hem ilham olsun. Çünkü güzel bir yol bu yol. Yani hem güzel hem acıklı hem heyecanlı <laughs> hem sürprizli. O yüzden çok yazmak istedim. Benim de hayatımda çok büyük bir yeri olan bir dönem tabii ki. Bu heveslerle aslında yazdım başkayı. Dili biraz daha farklı, sakin ve yakından sonra. Ama çok o da daha iki hafta oldu çıkalı. Hani yeni yeni herkes almaya başlıyor. Çok güzel tepkiler alıyorum.
Ege Soley, değerli vaktini Gayretliler Platformu'na ayırdığın için, beni kırmayıp katıldığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gayretin daim olsun.